Kelebeğini düzeltelim şöyle. Dön bakalım şöyle arkanı. Hii, çok tatlı bir kelebek girmiş arkadaşlar eve. Asası var. Tacı var. Dön bakalım.
Arkanı dön bakalım. Dön arkanı.
Sana bakayım.
Meri arkanı döner misin?
Benimki parlıyor, seninki parlamıyor.
Meri arkanı dön.
Aa, kelebek kelebek.
Arkanı dön. Kanatlarını görelim. Hadi Meri arkanı dön.
Bakayım asana.
Aa, tacı bile varmış.
Seninkine bakayım. Aa, seninkine pembe.
Dur ben şöyle saçım konuşmuş.
Ay tamam. Kelebek saldırma bana. Küçük kelebekler saldırıyor. Neden çıkartıyorsun?
Kelebek.
Şunu doldur bir. Saçımı açacağım, saçımı.
Ha saçını mı açacaksın? Ha saçını açmadan olmuyor. Tamam dur.
Ya ama kıvırcık saçım.
Tamam.
Bak gel bebeğim, bebeğim, bebeğim.
Bakayım sana. Kelebek kız.
Bebeğim. Bebekle de öyle olmaz.
Nasıl olur peki kelebek kızlar? Kelebekler sizce uçabilir mi?
Evet.
Kanatları olur mu?
Olur.
Gözleri büyük mü olur, küçük mü olur?
Küçük.
Peki kelebekler sihir yapabilir mi?
Kelebekler skill yapamaz.
Neden?
Diş perisi yapabilir.
Diş perisi mi yapabilir?
Hı?
Peki ne gibi sihirler yapabilir?
1, 2, 4.
Ha yapıyor işte. Gerçek bir kelebek arkadaşlar. Uçan bir sinek gibi adeta. Ve uçuyor ve zıplıyor bakın. Bu kelebek
Bakın uçuyorum. Gördünüz mü her yerde?
Wow, zıplayan kelebek. Hayır hayır, ona dokunmak yok kelebek. Hayır. Hayır, ona dokunmuyoruz kelebekçiğim. Olmaz. Barbie kelebek ablanın yanına hemen Barbie kelebek. Küçük Barbie kelebek hemen ablanın yanına. Kanatların çok güzel. Uuu, muhteşemsin. Küçük Barbie kelebek. Küçük Barbie'li kelebek.
Gelme beni bulacaksın.
Aa, elleme o.
Seninkini
Bugün yaptı. Bakın arkadaşlar size göstermek istiyoruz. Meva yaptı bunu. Bunlar makarnadan arkadaşlar. Makarnadan böyle bir etkinlik yaptık bu arada okulda.
Yemeden bir dört.
Onu da size gösterelim şimdi burada arkadaşlar. Sana bakayım kelebek. Sen uçabiliyor musun peki küçük kelebek?
Evet.
Sihir yapabiliyor musun?
Ben küçük kelebek değilim.
Büyük kelebek mi? Ay ne kadar güzelmiş. Şunlara bakın arkadaşlar. Kanatlarını görüyor musunuz? Adeta bir su perisi gibisin biliyor musun? Adeta bir su perisi gibisin.
Ama biz çok küçüğüz çünkü biz birinin dişini çıkarınca onu alıyoruz.
Hı hı.
Çünkü birinin yastığın altına para saklıyoruz. 1, 9, 9, çünkü uyansınlar, sürpriz
Neden peki? Neden böyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar, anladın mı?
Kaybol.
inansınlar diye.
İnansınlar değil mi? Efendim küçük minik kelebek serçe yavrusu. 9 9. Abrakadabra 9.
Kaybol.
Kayboldu.
Ormana git ve aslanlar yesin.
Ormana gideyim ve beni kim yesin?
As.
Aslan.
9, 9. Abrahama kadar.
9.
Uçtu kelebek arkadaşlar. Sahalardan uçtu. Bir tane daha kelebek var burada. Bu da beyaz kelebek. Kanatları parlayan küçük minik tatlı kelebek. Seni gidi minik kelebek.
Ya biz küçük değil. Biz küçüğüz çünkü biz kadın küçük kelebeğiz.
Aa, öyle bir şey mi var? Kadın küçük kelebek olmaz. Küçük kız kelebek olursan küçük bir serçe yavrusun daha. Lütfen.
Ondan belki ters takmışsın anne.
Aynısı kızım, aynı taktım.
Ya ama şunu para öğrenin.
Ay senin de parlağın öyle. Sen görmüyorsun. Bak arkanda tam bak ben de bak ta kafanın orada hatta seninkisi daha yüksekte duruyor.
Ya.
Seninkisi baya baya yüksek. Hadi uçun kelebekler. Avcı sizi yakalamadan kaçın. Kaçın gidin buralardan kelebekler. Avcı size saldıracak. Kaçın. Kendinizi kurtarın minik kelebekler. Aman diyeyim. Avcı saldırmadan hemen kaçın. Kaçın kelebekler, kendinizi kurtarın. Doğaya doğru kaçın.
Onlar benim kası.
Doğaya doğru. Efendim? Efendim?
Şey.
Kaçın kelebekler, kaçın. Kaçın. Sizi avcı yakalamadan kaçın. Uzaklara gidin hemen. Tamam mı?
Ama avcı büyük.
Avcı büyük işte, hemen kaçıp saklanmanız lazım.
Ama biz küçüğüz çünkü avcı onu göremiyor.
Evet, siz küçüksünüz daha. Göremez mi?
Evet.
Ama o zaman nereye saklanacağımıza karar vermemiz lazım.
Pardon.
Çok güzel parlan çok. Tamam, düzelttim ha, Allah'ım aynısı.
Selma'yı nerede?
Efendim?
Selma'ya.
Semale burada işte, sensin ya Semale. Sen ay dokunma onlara, hayır o yırtılır.
Hayır öyle değil.
Öyle dokunmak yok.
Hayır değil.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hala sen şimdi bunu diyordun.
Bu.
Ha Selma'ya evinde diyeceksin.
Ha, Semale evinde yok arkadaşlar.
Neredesin Selma'ya?
Semale bugün evinde yok. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi lütfen unutmayın.